Herkese merhaba. Bu videomda yeni yıl yaklaşırken arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye edebileceğiniz çok tatlı bir yeni yıl tebrik kartı hazırlıyorum. İlk olarak mavi bir fon kartonu ortadan ikiye katladım. Kış temalı olduğu için mavi tercih ettim ama istediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Daha sonra kahverengi kartondan kare bir parça kestim. Bunu aynı zarf gibi katlayıp mavi kartonuma yapıştırıyorum. Ortasından kırmızı bir kurdele geçiriyorum. Bir hediye paketi gibi görünmesini istiyorum çünkü. Kanalımda birbirinden farklı bir sürü etkinlik videosu var. Bunlara ulaşmak için açıklamalar kısmına bakabilirsiniz. Ayrıca her hafta yeni etkinlikler atıyorum. Bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hafif çapraz şekilde alt tarafa yapıştırıyorum. Kırmızı ve pembe el işi kağıtlarından kalpler kestim. Kalpleri sanki zarfın içinden çıkıyormuş gibi gelişigüzel yapıştırıyorum. Tebrik kartımın iç kısmını tamamladım. Şimdi dış kapağını hazırlayalım. Dış kapağını yeni yıla ve kış temasına uygun olsun diye çam ağacı ve kardan adamla süsledim. Açık yeşil ve koyu yeşil kartondan üçgen parçalar kestim. Bunları gösterdiğim gibi ortadan ikiye katlıyorum. 4 tanesi koyu yeşil, 4 tanesi de açık yeşil olacak şekilde toplam 8 tane üçgen parça kullandım.
Şimdi bu parçalarımı kapak kısmına üst üste olacak şekilde yapıştırıyorum. Burada yapıştırma işlemini yaparken sol tarafa çok fazla yapıştırıcı sürmemeye çalışalım. Çünkü çam ağacını 3 boyutlu yapacağız ve arasına çok fazla yapıştırıcı sürersek açılması zor olur. Çam ağacımı tamamladım. Şimdi en son parçanın üzerine de yapıştırıcı sürerek diğer tarafa doğru açıyorum. Bu şekilde 3 boyutlu bir çam ağacı elde ediyoruz. Ara kısımlarını ellerimle düzelterek biraz açıyorum. Çam ağacımın tepesine sarı simli evadan kestiğim bir yıldızı da yapıştırıyorum. Keçeden kesip hazırladığım kardan adamımı da çam ağacımın alt kısmına yapıştırıyorum. Tebrik kartımız genel olarak hazır. Şimdi istediğimiz gibi süsleyebiliriz. Ben çam ağacını süslemek için ufak pomponlar kullandım. Kartımın iç kısmına da Mutlu Yıllar 2023 yazıyorum. Bana kapak kısmı biraz boş geldi. Buraya da ufak pullar yapıştırarak etkinliğimi tamamlamak istedim.
Herkese mutlu, huzurlu, güzel bir yıl diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.